Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar mübarek olsun inşallah. Bugün Ramazan-ı Şerif mübarek olsun inşallah. İftar sofralarımızı kurmaya devam ediyoruz. Derviş Derneği severlere İftar Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş yemek bağışlarından dolayı teşekkür ederiz. Ramazan İftar Organizasyonu her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun. Ahi dua inşallah şimdi. Hayırlı Ramazanlar.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.